Bebeğim uyusun.
Aa, Ada ne yapıyorsun?
Bebeğimi uyutuyorum.
Bebeğini mi uyutuyorsun?
Evet.
Evcilik mi oynuyorsun?
Evet.
Bakayım bebeğine. Bebeğine bakayım.
Ve en, en şarkısı söylüyorum.
Uyumuş mu?
Evet.
Bir bakalım arkadaşlar, bir bakalım bebek uyumuş mu? Evet arkadaşlar, Ada bebeğini uyutuyormuş. Ada bebeğin uyumuş ama zaten.
Evet, uyumuş.
Hadi sen bu bebeğini bak bu örtüyle üzerine ört. Bebeğin burada uyusun. Gel biz seninle birazcık oyun hamurlarıyla oynayalım kızım.
Tamam.
Uyuttun mu?
Uyuttum.
Heh, üstünde örtmüşsün. Tamam.
Çok fazla.
Arkadaşlar bebek burada uyusun dursun. Biz birazcık oyun hamurlarıyla oynayalım. Adayla etkinlik yapalım.
Hey.
Ada merhaba.
Merhaba.
Hayret Ada, bu oda ne kadar böyle derli toplu düzenli bırakmışsın. Hayret, hiç dağıtmamışsın odanı.
Evet.
Bugün çok güzel duruyor odan.
Evet.
Sen mi toparladın?
Evet. Ben çektim.
Aferin aferin. Aferin, gerçekten inanıyorum sana. Hadi ellerine sağlık. Hadi gel dolaptan oyun hamurlarını alalım. Hadi aç, aç dolabımızı, oyun hamurlarını alalım.
Evet.
Evet alalım, sen de güzel şöyle bir şekillerle oyun oynayalım bakalım.
Oyun hamurlar nerede?
Bak burada oyun hamurları, kalıpları. Ya bu ne ya? Bu ne? Oh, <laughs> Bunun burada ne işi var bu goril pavuçların ya? Arkadaşlar bu, bu nedir ya?
Aa, bunlar burada. Bunlar burada.
Şunlara bakın ya. Ruh, ruh.
Bunlar burada.
<laughs> Evet hadi al, al sen kalıplarını.
Burada.
Dur ben şu, şu goril pavuçları şuraya bırakayım da. Hı. Şöyle bırakalım. Talha gelince giysin burada. Hadi bakalım. Aldın mı?
Aldım.
Bakayım o oyun hamuru. Tamam, oyun hamurunu al sen. Kalıpları da al.
Kalıplar.
Evet. Arkadaşlar bakın burada Adanın bir sürü oyuncakları var ama bugün dolapta, odada her nasılsa derli toplu. Aferin Ada sana kız. Aferin sana. Çok güzel odanı derlemiş, toparlamışsın. Arkadaşlar bir bakar mısınız bizim şekil kalıplarımıza ya? Ne kadar fazlalar.
Ve bu var. Ama burası kırıldı.
Evet.
Ben bebekler koparttım çünkü.
Tamam hadi dur şu dolabın kapağını da kapatalım. Burada oynayamayız. Mutfakta ben sana masayı ayarladım. Orada oynayalım. Burada oynarsak her taraf oyun hamuru olur. Bunu da al sen. Sen kalıpları götür. Bak böyle kalıpları götür. Ben de buradaki oyun hamurlarını alayım. Bir de şuradaki hamur kesme aparatları var. Onları alayım. Hadi gel gidelim.
Derli topla.
Evet arkadaşlar şöyle mutfağa geldik. Bizim burada ahşap masamız var çünkü. Burada çok güzel plastik masalarda, ahşap masalarda ay çok güzel oyun hamurları oynanıyor. Çok eğlenceli oluyor.
Ve
Gel kızım gel şöyle ortaya gel. Biz bunu kaldıralım.
aa, burada Yunus var.
Aa, kapakta da kalıplar var. Ada biz bu kalıpları da kullanabiliriz biliyor musun?
Evet.
Dur ben sana şöyle vereyim. İstersen sen aç.
Yunus çok tatlı.
Tamam sen aç sen hadi aç sen. Aa, Ada merdanenin büyüklüğüne bakar mısın?
Oo.
Bunlar bayağı işe yarar. Evet iki farklı merdanemiz var.
Ve ayıcık.
Şu silindir gibi sanırım oyun hamurunu düzler bu.
Ay, ayıcık buldum.
Bakın arkadaşlar evet Ada da ayıcık kalıp bulmuş.
Ah, sincap.
Bakın arkadaşlar, bu da hamur kesmeye yarayacak. Şimdi yaptığımız hamurları böyle üzerinden gidip keseceğiz arkadaşlar.
Bak bu da elma.
Bakayım, elma kalıbı şöyle göster, ekrana doğru göster.
Ham ham ham.
Tamam, Ada elma yiyecek arkadaşlar.
Elmayı çok güzel yerim.
Ya bu, bu bunlar bizim, bak bu malzemeler bize çok işimize yarayacak.
Evet.
Öyle söyleyeyim sana Adacığım, ama karıştırmayalım. Şöyle koyalım bunları. Gel şimdi sen kalıpları dök. Bakalım ne kadar kalıbımız var. Onlara da bakalım. Dök şöyle, şöyle dökelim. Dur ekranda şöyle.
Dökelim.
Ya burada da, burada da merdanemiz var.
Ne güzel. Ah, ördek buldum.
Bir sürü kalıplar var.
Ördek buldum, ördek, ördek, ördek.
Ördek var. Bakın böyle kapaklarda da kalıplar var arkadaşlar. Şurada aa dünya, dünya kalıbı var. Bak bunlar şeydi değil mi?
Evet.
Bunlar sanırım Talha'nın e, gezegen kalıplarıydı. Gezegenle ilgili de kalıplar var. Ya bu ne ya Ada? Bu ne Ada? Bu burada olmaması gereken bir meyve. Şöyle koyalım.
Çok komikler.
Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu uzaylı. Uzaylı kalıbı bu. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Şimdi bunlardan harika kalıplar çıkartırız biz. Aa Ada bu şey değil mi ya? Roket miydi?
Roket.
Roket ama bu çıkmış kızım. Sen bunun uçlarını takabilir misin? Benim elimde şimdi kamera var. Sen onları bir takmaya çalış bakalım. Takamazsan ben deneyeceğim, tamam mı? Burada bir iki şekil daha göstereyim.
Ben takacağım.
Arkadaşlar bakın bu şeydi.
Oy.
Ay fırladı gitti, ne oldu ya?
Uh.
Arkadaşlar evet bakın bu uzaylıydı.
Aynı roket gibi. Ay, ay.
Bakın bu da şey astronot. Astronot bulduk arkadaşlar. Bunlardan çok güzel şimdi kalıplar çıkacak.
O.
Adı bu neydi? Bu neydi? Adı neydi bu?
Em astronotun gezegeniydi.
Gezegeni değil, gemisi, uzay gemisi arkadaşlar. Hem astronotun değil bu, uzaylının uzay gemisi arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet. Gel bakalım uzaylı, uzay gemine bin. Seni birazdan oyun hamuru yapacağız. Uzay gemine bindireceğiz. Merak etme. Astronotumuz da burada kalsın.
Oy. Hop. Taktım.
Bak burada da bıçaklar var.
Sonra taktım.
Taktın mı bakayım?
Bu da bir ayı. Bu da bir ayı.
Evet. Aferin Ada, ellerine sağlık.
Aa, ah, ah.
Evet şu şey uzay uzayla ilgili olanları şöyle ayıralım, karışmasın.
Ben bir bal arası.
Videomuza devam edeceğiz. Ne var arkasında?
Ay, burada ördek yapabiliriz.
He, ördek yapmışlar. E bakarız vaktimiz olursa ben bu ördeği yapmaya çalışacağım, tamam mı?
Aa, burada da bir Yunus var.
Tamam. Ada, Ada arkadaşlarım bu videomuzu izledikten sonra çok böyle beğeni, beğeni butonuna basarsa, bir sürü bir sürü beğenirse eğer videomuzu, ben bu ördekten ve şekillerden yapacağım, tamam mı?
Evet.
Sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Alttaki videomuza beğeni var, bak beğeni butonu var.
Evet.
Şu beğeni butonuna basın.
Evet ve evet.
İngilizce bilenler bir beğeni butonuna bassın.
Evet.
Hadi bakalım bu renklerin şimdi İngilizcesini söyleyelim.
Bu sarı.
İngilizcesi yellow.
Yellow.
Bu blue.
Blue.
Green.
Green.
Red.
Red.
Büyük olan merdaneyi aç bakalım iyice. Aferin sana. Aç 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 aç.
Hadi bakalım.
Bu daha hızlı atıyor.
Daha mı hızlı açıyor? Aferin sana arkadaşlar. Bakın Ada bu işi biliyor. Çok güzel oyun hamurlarıyla şekiller yapar. Ne yapacağız oraya? Ne bastıralım? Hangi şekli?
S.
Ben sana yardım edeyim. Şekilleri vereyim. Sen hangi şekli istiyorsun burada?
Hmm. Burada araba şeklini istiyorum.
Tamam, araba yapacağız arkadaşlar. Açtın mı? Açtıysan bastıralım bak. Bastır ortasından. Bastır iyice şöyle. Hmm, şöyle görsün arkadaşlarım da. Dur bak şimdi bunu kesmek için ne yapalım biliyor musun? Dur kalıbı hiç çıkartmadan şuradan bıçakları kullanalım.
Bu.
Evet, o bıçakla kes bakalım şimdi. Kes bakalım etrafından.
Bir, iki, üç.
Sonra da bakın bu spatulayla buradan kaldırarak, kazıyarak çıkartabiliriz. Bakayım dur bakalım. Ben de şöyle göstereyim bak, şöyle bak. Arabanı. Vay! Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl çıktı arabası? Dur şuradan da şöyle bıçak yardımıyla, oyun hamuru bıçağımızın yardımıyla. Evet, fazlasını alalım da.
Aa!
Aa, çok güzel oldu. Dur gösterelim bir arkadaşlarına.
Hmm.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ada araba yaptı.
Ve sarı.
Bunu şey yapalım mı?
Sarı.
Dur ben ee, kırmızı.
Sarı sarı.
Heh, şuradan birazcık bir parça kırmızı alayım. Şöyle arabanın şöyle kapı kulplarını yapayım. Nasıl açacağız yoksa bineceğiz arkadaşlar, değil mi ama? Şöyle de bir kapı kulpu yapayım. Hı.
Bakın.
Hmm, tekerleklerini de mavi yapalım.
Ben ne yapıyorum sence?
Ada bak bak ben tekerleklerini yaptım bak arabanın. Gördünüz mü arkadaşlar?
Oo.
Bak şöyle yuvarlayayım şöyle.
Şurayı bir keseyim. Gençler, basılırsam arkadaşlar beni çok güzel izler.
Evet. Bakar mısınız? Nasıl güzel oldu mu? Düt düt. Hangi şekli yapıyorsun?
Ma
El mi yapacaksın? Ne yapıyorsun?
elma yapacağım tabii ki.
Elma yapacaksın.
Elma çünkü çok gelecek. Kızlarım elma yesin.
Evet. Arkadaşlar Adanın kızları elmayı çekmiş. Elmalar çok lezzetliymiş. Sarı elma yapıyor.
Merdane düştü.
Tamam, ah.
Ben gidip alayım.
Şuradan şu kalıbı çıkartayım.
Ay.
Ada, Ada merdaneyi düşürdü yere. Ben şu kalıbı şuradan çıkartayım.
Ay.
Yavaş yavaş Ada, ne yapıyorsun?
Masanın altından geldi.
Ay arkadaşlar bilmiyorum tek elimle de şimdi yapabilecek miyim?
Masanın altından geldi.
Şöyle, şöyle bir göstereyim. Adaya sürpriz olsun. Ada orada uğraşırken kendi oyun hamuruyla ben de sürpriz yapayım.
Güneş yapalım. Neyse güneş yapalım.
Evet arkadaşlar bakalım uzaylımız oldu mu? Çok merak ediyorum. Bu arka kısmı uzaylının. Şöyle bakalım.
Ay bakar mısınız? Ben başardım ya uzaylıyı yapmayı. Hemen Ada'ya göstermem lazım. Göstereyim de şöyle bir görsün. Ada bak bak ben ne yaptım Ada, gördün mü?
Komik uzaylı yaptım.
Komik uzaylı yaptım ya. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar güzel uzaylı yaptım ben. Kırmızı kırmızı. Bakın burada uzaylı kulakları var. Uzaylı gözleri var. Ya çok tatlışmış bu uzaylı da. Şöyle koyayım da bu uzaylıya ne yapayım Ada ben? Ne ister bu uzaylı bizden? Ne lazım?
Muz.
Ya ne muzu ne muzu. Uzaylı neye binecek Ada?
Ah, buna.
Neye binecek? Uzay gemisine binmesi lazım bak.
Bak.
Hemen bir uzay gemisi de yapayım ben buna.
O kırmızı renk olduğu için kırmızı roketine binecek.
Roket mi yapayım, uzay gemisi mi yapayım?
Uzay gemisi.
Dur uzay gemisini yapayım. Dur o zaman arkadaşlar Ada dedi ki kırmızı uzaylı yaptın. Kırmızı da uzay gemisi yap o zaman dedi. Hemen bir tane de kırmızı uzay gemisi yapacağım. Şöyle uzaylıma bir şey olmasın, şurada kalsın. Ada bu uzaylıya bir isim verelim. Ne olsun uzaylının adı?
Em, Rebecca olsun.
Rebecca mı? Kız mıymış bizim bu uzaylı?
Evet. <laughs> Ya evet.
Kız Rebecca. <laughs> Şöyle iyice bastırayım, bastırayım, bastırayım arkadaşlar. Durun makinamı bırakacağım yine. Şöyle bir bastırayım bakalım. Şöyle siz de görün arkadaşlar. Bakın şimdi bastırıyorum şöyle iyice. Şöyle bir görelim bakalım. Bakın şu fazlasını şöyle alacağım. Alıyorum, gördünüz mü? Bak fazlası nasıl çıktı. Şöyle biraz daha izin de uzay gemimiz de çok havalı olsun. Çok güzel çıksın.
Bakın ne yaptım.
Dur dur Ada, ben önce uzay gemimi göstereceğim. Ben de oynuyorum ya sizinle.
Ee, özür dilerim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Uzay gemimiz de hazır. Hemen kameramı elime alayım da göstereyim size ya. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bakayım.
Uzaylı gemisi uçuyor.
Uzaylı gemisi çok kötü.
Bak döne döne uçuyor arkadaşlar, bakar mısınız? Döne döne uçuyor. Hadi uzaylı şimdi içine binsin mi Ada? Ada neredesin? Arkadaşlar Ada kayboldu. Neredesin Ada? <laughs> Ya Ada ya.
<laughs>
Çok komiksin. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sayfamıza abone olmayı ve, ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Hoşça kal der misin arkadaşlarına?
Evet. Hoşça kal.
Ama bir bak ekrana bak, görmüyorlar.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bir daha görüşelim. Yine gelin bizi ziyarete. Bay bay.